Merhaba, ben Tufan Yakar. Diksiyon ve etkili konuşma üzerine bilgi ve tecrübelerimi paylaştığım YouTube kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki videonun devamı niteliğinde bir konuyu paylaşacağım. Bir örnek olacak bu örnek okuma. Duygu tonlama konusunu işlemiştik bir önceki videoda ve özellikle nasıl çalışacağımıza dair örnekler sunmuştum. Bununla alakalı çalışmalara bakmıştık ve farklı farklı duyguları nasıl çıkartabileceğimizi, o duygulara nasıl girebileceğimizi görmüştük. Şimdi bugün işte o bir önceki videoda gördüğümüz, yaptığımız çalışmaların bir örneğini bulacaksınız. Bugün bir şiir okuyacağım, bir şiir paylaşacağım sizlerle ve bu okuduğumuz şiir bir önceki videodaki birbirinden farklı duyguları yansıtan bir şiir olacak. İçinde korku olacak, telaş olacak, İçinde küçümseme olacak, farklı farklı duyguları tek bir şiirde bulacağız. Tabii her zaman söylüyorum, bizim konularımız sıralı konular. Yani bir konuya geldiğinizde özellikle o konuyla alakalı çalışmalardan önce bir veya birkaç video öncesine bakmanız gerekiyor. Ama diksiyon ve etkili konuşma üzerine tüm videoları baştan sona lütfen takip edin. Bugünkü şiirimizin ismi Akrep Gibisin. Nazım Hikmet'in bir şiiri ama bu şiirde birbirinden farklı duygular var. Her zaman söylüyorum. İyi bir konuşmacı, iyi bir okumacı, etkili konuşma üzerine iyi bir iletişimci olmak istiyorsanız duyguyu iyi vermeniz gerekiyor. Yani sadece ben işte diksiyona dair e, yumuşak G kuralını doğru kullansam, ses düşmesini doğru kullansam, daralma kuralını doğru kullansam yeter demeyin. Birazdan bunun örneğini sunacağım size. Aynı zamanda o metnin duygusunu da iyi anlayın önce ve sonrasında paylaşın. Ne demiştim bir video önce? Her metnin bir duygusu vardır. En duygusuz görünen metinlerin bile bir duygusu vardır. Şimdi Akrep Gibisin Kardeşim şiirinde özellikle bütün duyguları sizlerle paylaşacağım ama ne yapıyoruz önce? Bir olması gerektiğinin daha ötesinde bir okuma gerçekleştiriyorum. Yani eğer kurallara bağlı okumamız gereken bir metinse önce kurallara bağlı olmadan okuyorum. Sonrasında kurallara bağlı okuyorum ki aradaki farkı görün diye. Bu konumuz duygu tonlama. O zaman önce bu şiiri duygusuz bir şekilde okuyacağım ama sonrasında duygu katarak okumaya çalışacağım. Yine aynı ses tonu, Yine aynı kurallara bağlı okuma ama ilkinde duygu olmayacak, ikincisinde duygu olacak. Hazırsanız başlayalım. Akrep gibisin kardeşim. Korkak bir karanlık içindesin. Akrep gibi. Serçe gibisin kardeşim. Serçenin telaşı içindesin. Midye gibisin kardeşim. Midye gibi kapalı, rahat. Ve korkunç bir yanardağ ağzı gibi korkunçsun kardeşim. Bir değil, beş değil, yüz milyonlarlasın maalesef. Koyun gibisin kardeşim. Gocuklu celep kaldırınca sopasını sürüye katılıverirsin hemen. Ve adeta mağrur koşarsın salhaneye. Dünyanın en tuhaf mahlukusun yani. Hani şu derya içri olup deryayı bilmeyen balıktan da tuhaf. Ve bu dünyada bu zulüm senin sayende. Ve açsak, yorgunsak, alkan içindeysek eğer ve hala şarabımızı vermek için üzüm gibi eziliyorsak kabahat senin. Demeye de dilim varmıyor ama kabahatin çoğu senin canım kardeşim. Şimdi bu Akrep Gibisin Kardeşim şiirinin duygu katılmamış ama kurallara bağlı okumasıydı. Yani diksiyon açısından o bahsettiğimiz üç altın kurala hiçbir şekilde hata yapmadan bağlı kalarak okumak ama duygu katmadan okumaktı. Peki doğru muydu bu okuma? Değildi. Ne yapmamız gerekiyor? Kurallara bağlı kalmanın yanında her metnin bir duygusu olduğunu bilerek o duyguları yansıtarak okumak ya da konuşmak gerekiyor. Bunun için de işte bir önceki videodaki çalışmaları sıkı sıkıya takip etmek ve sürekli o çalışmaları yapmak gerekiyor. Yani duyguya girmek gerekiyor. Şimdi dilerseniz çok fazla uzatmadan, sizi de çok fazla bekletmeden Akrep Gibisin Kardeşim şiirinin duygulu halini sizlerle paylaşayım. Akrep gibisin kardeşim, korkak bir karanlık içindesin, akrep gibi. Serçe gibisin kardeşim, serçenin telaşı içindesin. Midye gibisin kardeşim, midye gibi kapalı, rahat ve sönmüş bir yanardağ ağzı gibi korkunçsun kardeşim. Bir değil, beş değil, yüz milyonlarlasın maalesef. Koyun gibisin kardeşim. Gocuklu celep kaldırınca sopasını sürüye katılıverirsin hemen. Ve adeta mağrur koşarsın salhaneye. Dünyanın en tuhaf mahlukusun yani. Hani şu derya içri olup deryayı bilmeyen balıktan da tuhaf. Ve bu dünyada bu zulüm senin sayende. Ve açsak, yorgunsak, alkan içindeysek eğer ve hala şarabımızı vermek için üzüm gibi eziliyorsak kabahat senin.
Demeye de dilim varmıyor ama kabahatin çoğu senin, canım kardeşim. Evet, ilkinde duygusuz bir şiir, ikincisinde duygulu bir şiir. Yorum da sizin, karar da sizin. Hangisini okumak istediğinize karar vermek de sizin tercihiniz. Eğer ben duygusuz okurum diyorsanız ilkinde okuduğum gibi çıkacaktır sonuç. Ama ben metnin duygusunu vermeye çalışacağım ve metnin duygusunu paylaşacağım diyorsanız o zaman ikinci okuduğum örnekteki gibi olacak. Peki bunu nasıl başaracaksınız? İşte duygu tonlama videomuza bol bol bakarak, oradaki çalışmalarımızı bol bol yaparak başaracaksınız. Karar sizin. Teşekkür ediyorum bugün de benimle birlikte olduğunuz için ve duygu tonlamaya dair bu şiiri de paylaştığım bu videoyu da takip ettiğiniz için. Lütfen abone değilseniz, keşfet kısmından geldiyseniz abone olmayı unutmayın ve bundan önceki videolarımızda lütfen izleyin. Diksiyon ve etkili konuşmaya dair bu videoları bol bol takip edin. Hem kendinizi eksik olduğunuz noktalarda geliştirin hem de bol bol tavsiye edin, paylaşımlarda bulunun ki bu ücretsiz videolarımızdan herkes faydalansın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.